Derin bir vadinin kıyısında, Mardin'in güneydoğusunda, Mezopotamya'nın kayıp kentlerinden biri sessizce uzanıyor. Dara Antik Kenti. Milattan sonra altıncı yüzyılda Bizans İmparatoru Anastasius tarafından bir garnizon ve savunma merkezi olarak kurulan Dara, zamanla bir metropol, bir yaşam alanı, bir mezar kenti haline geldi. Dara'yı eşsiz kılan şey yalnızca tarihi değil, yer altındaki devasa sarnıç sistemleri, kayalara oyulmuş nekropoller ve taşlarla inşa edilen çok katlı yeraltı şehirleri. Her biri insan aklının ve işçiliğinin sınırlarını zorluyor. Kentin en büyüleyici yapılarından biri ise, yerin onlarca metre altına inşa edilmiş olan dev sarnıç. Suya olan hakimiyet burada bir sanat gibi işlenmiş. Dar geçitler, yüksek tonozlar, taş kemerler, hepsi susuzluğa karşı binlerce yıl önce inşa edilmiş bir mühendislik mucizesi. Dara, yalnızca bir şehir değil, bir anıtsal yaşam galerisi. Kayalara oyulmuş evler, kiliseler, mezarlar ve su yolları, her biri tarihin içinden fısıldayan birer tanık. Bugün Dara Antik Kenti, Mardin'in geçmişe açılan kapısıdır. Sessiz taşların arasında gezinen her adım binlerce yıllık bir hikayeye dokunur. Ve biz bu taşların gölgesinde geçmişin yankılarını duyarız. Anastasius'un emriyle yükselen surlar sadece taş değil, strateji, zeka ve gelecekti. Düşmana karşı ilk savunma hattı değil, aynı zamanda Bizans'ın doğudaki kudret simgesiydi. Roma askeri mühendisliği ile örülen Dara, Bizans'ın mühendislik ve şehircilik konusundaki en etkileyici örneklerinden biri oldu. Sarnıçları, nekropolü, agora yapısı ve görkemli surları, her şey bir imparatorun vizyonunu yansıtıyordu. Ama asıl ilginç olan şu, Anastasius'un farklı renklerde iki gözü vardı. Bu özelliği halk arasında tanrısal bir işaret sayılırdı. Onun farklılığı Dara'ya da yansıdı. Kentin yerleşimi, tünelleri, sarnıç sistemi hepsi alışılmışın dışındaydı. Ve Dara yüzyıllar boyunca sadece bir şehir değil, iki imparatorluğun çarpıştığı efsanevi bir satranç tahtası oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.